Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir sardunya videosunda da beraberiz. Sizlere öyle bir gübre yapacağım ki hepiniz şaşıracaksınız ve verdiğiniz gibi çiçeklerinize birkaç gün sonra değil bir hafta sonra çiçeklerinizdeki mucizeliği, güzelliği, bol çiçek açtırmasını, yeşilliği ve tomurcuk üstüne tomurcuk açmasını sağlayan bir kürüm var arkadaşlar. İlk önce ben o kürümü bu çiçeğime yaptım. Arkadaşlar budamasını yapmıştım sizden içeri alırken. Bunu size göstermiştim öteki videomda görürsünüz. Bu da o videomun kürümün arkasından gelen kürüm arkadaşlar. Güzelce butamıştık dallarını ve içeri almıştık. Kış hazırlığı başladı sardunyalarımızda arkadaşlar. Daha benim sardunyalarım var ama sizinle bu sardunyalarımı paylaşacağım. Bugünkü gübremin ismi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mucizeyi sizlere vereyim. O mucizeden siz de yararlanın. Sizin çiçeklerinizde inanılmaz bol çiçek açıp ve renklerini böyle sizlere çapcanlı ve çok güzel bir renklere dönüşecek. Çiçekleriniz böyle şeffaf ve parlak göreceksiniz arkadaşlar. İlk önce buna yaptım ama kürü mükemmel oldu. Bakar mısınız? Diğeri de oradan yavru vermeye başladı. Evet, kürümü paylaşayım sizlere arkadaşlar. Öncelikle bahçemden toprak aldım. Mis gibi bir toprak arkadaşlar. Meyve kabuklarından olan toprağım bu. Bakın içerisinde talifleri de olabilir. Ve bunun içerisine ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bu toprağın içerisine ne katacağız? Size mucize bir kürümü vereyim. Toprak kürüm, mucize kür. Sizlere zararsız, çiçeklerinize faydalı, pratik, çok kolay ve çok kolay arkadaşlar. O kadar kolay ki inanamayacaksınız çiçeklerinize verdiğiniz zaman. Ve şimdi sizlere toprağımı aldım, bu kadar. Buraya getirdim onu. Meyve kabukları toprağım tabii ki bu da. İçerisine ne yapacağız arkadaşlar? Bu lifler içinde kalsın. Onlar hiç fark etmez. Bunlar bahçeden gelen lifler. Evet arkadaşlar, içerisine inanılmaz gübremi karıştırıp toprak karışımı, gübre karışımı toprak. Arkadaşlar yaptığınız zaman bayılacaksınız sonuçlarına. Şimdi bunun içerisine az bir şey karıştırıyorum. Böyle bakın, bu iri gübre, çok fazla değil. Dur birazını da alalım ondan. Çok az bir şey, aşağı yukarı bu bir avuç kadar ancak karıştırmışımdır. Şimdi bunu böyle karıştırıp arkadaşlar toprağa Bir güzel harmanlayıp o çiçekleriniz çoksa çok yapacaksınız arkadaşlar. Çiçekleriniz çoksa kovayı ona göre ayarlayacaksınız. Ben çiçeklerime göre ayarladım. Tamamen bunu bunun içerisine karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın karışımına iyice bir karıştırdık. Şimdi bunu karıştırdık arkadaşlar. Toprak karışımı, gübreyle toprak karışımı kürüm arkadaşlar. Mükemmel olmuş. Tamamen bir şey. Aslında kürekle yapacağım da ben bir elimle çekim yapıyorum. Bir elimle de karıştırıyorum. Çok fazla değil. Bakın toprağın içerisinde bu kadar görünecek şekilde. Böyle buna böyle iri gübre. Nasıl tarlayı ekerken ayçiçeklerini, kabaklara, işte fasulyeleri gübre kullanıyoruz. Evet, bu da çiçeklerimize de bu iri gübreden kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın tamamen bunu buna karıştırdım. Şimdi bundan ne yapacağız? Arkadaşlar bu çiçeklerimizi, bunları yeni ektim bu sardunyaları bakın. Hiç kurcalamadan buna zaten kür uyguladım ama yine koyacağım dibine. Buna da bakın, bu da böyle bakımsız oldu arkadaşlar. Şimdi onu canlandıracağız. Bu gübreden ona ilave edip bakın nasıl canlanacak ve bir hafta sonra ben size tekrar onun kürünü yapacağım arkadaşlar. Bakın kürümün ismi toprak ve gübre kürü. Toprak ve gübre kürüm. Bu şekil. Şimdi buna karıştırdık ya yanınızda. Bunu şöyle hafifçe el yardımıyla ben elimle alıyorum arkadaşlar. Çiçeklerin arasına ilave edeceğiz. Dışarı taşmayacak kadar köklerine dolduralım. Buna da aynı. Dışarı taşmayacak kadar arkadaşlar. Tamam. Ona yeterli. Isladan dibine inecek. Diğerini de yine el yardımıyla diğer çiçeğime hem çekip hem de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ama kürlerimi ben yaptıktan sonra sizinle paylaşıyorum. Önce ona denedim. Şimdi ona bir daha yapacağız. Bakın bu şekilde diplerine ilave ettik. Hepsini normal bir şekilde doldurduk arkadaşlar. Bunun bütün çiçeklerimize, sardunyalarımıza yapacağız. Evet, buna biraz fazla koyacağız. Bunun tipi büyük.
En büyük sardunyam bu. Oy çok şey arkadaşlar. Bir de içeri aldık bunları. İçeri aldığımız zaman bunu bu küpreyle toprak kürünü mutlaka yapın arkadaşlar. Toprakla gübre, tarla gübresi, hayvan gübresi değil, tarla gübresi arkadaşlar, unutmayın. Evet. Şimdi diplerine uyguladık. Bakın siz de görüyorsunuz. Bunları yeni diktim zaten. Yeni dikilenler dallarından o yeni kendine gelmeye başladı. Bakın şöyle diplerine uyguladım. Onun dibine de. Ama bu kür hiç yapmadıysanız hemen videomu izledikten sonra yapın arkadaşlar. Bakın toprağa karıştırarak şöyle toprakta çok görünmeyecek hafif şekilde böyle iri gübrenizi alıp toprağa karıştırın. Çiçeklerinizin diplerine, sardunyalarınızın diplerine, saksılarına doldurun yani. Şimdi bunu kenara alalım arkadaşlar. Bu arttı. Yine var sardunyalarım, onlara yapacağım. Video çok uzun sürmesin diye kenara koyalım ve hemen suyla üzerlerine ıslayacağız arkadaşlar. Çok ıslamayacağız. Bu kadarcık. Sade o eriyecek kadar. Bakın. Çok fazla değil. Hemen ıslatalım. Çünkü kışın çiçeklerimiz çok fazla suya ihtiyaçları yok. Buna da aynı şekilde. Evet. Şimdi o eridi mi? Zaten oho, bütün kışın bu çiçekler yemyeşil duracak ve çok güzel açıyorlar. Evet. Şimdi o erisin, toprağına karışsın arkadaşlar. Hiç çiçeklere zararı yok. O köküne inecek zaten. Üstten ilave yaptık. Aşağı doğru köküne verecek kendini. Bu şekil. Sonra ben sizinle yine çiçekleri paylaşacağım arkadaşlar. Ne yapmıştık? Bahçemizden toprağımızı alıp içerisine küpre karıştırdık. İkisini bir arada getirdik. Onu çiçeklerimizin, sardunyalarımızın tiplerinde saksıların üzerine ilave ettik. Onlara toprak ve küpre kürümüzü karıştırdık. Uyguladık. Bomba gibi toprak ve küpre karışımı kürümüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun videosunu ben sizinle yine paylaşacağım. Sardunyalar büyümeye başlasın. Sizinle tekrar videosunu paylaşacağım. Videomda yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çiçeklerinize ne gibi faydaları var? Siz de yaptıktan sonra bana yazmanızı beklerim arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selamlar gönderiyorum. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın arkadaşlar.